Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Aha, bu efekt neymiş? Ola. Bak. Kanka bu efekti size göstereyim bak şimdi. Bunda ekranı kıpkırmızı yapma efektini gösteriyorum size. Hemen onun için bir video çekip tekrar geliyoruz. Aykut Elmas intihar ettiren Vine'daki kıpkırmızı efekt nasıl yapılır? Hemen yayınımızdan oraya geçiyoruz. Şimdi bu efekti yapmamız için diyelim ki bu videoyu uyguluyoruz. Sağ tıklıyoruz kanka. Effects, Color Correction, Tint. Tint'te kanka Map Black 2 yazan yer siyah kalıyor. Map White 2'yu eğer ekranı kırmızı siyah yapacaksanız beyazı kırmızı yapıyorsunuz. Tamam mı? Sonra sağ tıklıyorsunuz. Color Correction'dan Curves ekliyorsunuz. Ve buraya 3 tane nokta bıraktık diyelim ki. Şuradan mesela patlattım, siyahları daha siyah çektim. Bakın. Bu kadar. Sonra istediğin gibi siyah falan filan izleyebiliyorsun. Ve buraya da bir ses efekti atıyorsun. Bunu tabi aynısını Premiere'de de yaparsın. Tint de Premiere'de var. Curves de Premiere'de var. O yüzden After Effects dersi değil. İkisini de dersi. Böyle Twitch'ten gelen bir soruyu daha yanıtlamış oldum. Hatta bunu da kesit olarak YouTube'a açacağım. <laughs> Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler.